Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berk Folding kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir rol videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için orta koridorda Z oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Şimdi karşımızda Lucian Mechavo var. Açıkçası bu çaptı ayakta kalmaya mı oynasak, burst'e mi oynasak kararsızım. Sanıyorum ayakta kalmayı oynayabiliriz. Şu şekilde yapalım. Şu başlangıcımızda bir koridora gidelim. Hani e, Lucian erken oyunda bizi darlayacak bir karakter fakat güçlendikten sonra yani belli bir yerden sonra bizimle baş edemeyecektir. Özellikle 6 level burst'unu kullanırsam çok rahat bir şekilde rakibimi kesebiliyorum. Keza 6 level burst'ünden ziyade 3 level burst'umuz da güçlü. E, tek problem adamın E yeteneğini kullanıp kullanmayacağı ona uygun hareket etmem lazım. Yani E yeteneğini e, nasıl kullanacağına bağlı hareket etmemiz lazım. Özellikle erken oyunda da burst diyebilirsek can barını azaltırsak koridoru kazanırız. Ana ürünümüz yenilmez ki uzun süreli savaşlarda etkili olacaktır. Bu matchup üzerinde savaşların uzun olacağını düşünüyorum. E, tamamında videonun açıklama kısmına yer alacak. Açıklama kısmına rünlerin tamamına erişebilirsiniz. Bunun yanı sıra benimle iletişime geçmek isteyen arkadaşlar varsa yine videonun açıklama kısmında hem Discord adresimiz hem Facebook grubumuz hem de Instagram adresi mevcut. Oralardan da benimle iletişime geçebilirsiniz. Bakalım. ha birazcık sıkıntı gözüküyor takımlar ama şu bot lane'lerinin troll pikleri bizim kazanmamızı sağlayabilir. Tabi bizim bot lane onlara karşı oynamayı becerebilirse. Çok umut vermeseler de. E, yani bir tık etkili olabilirler diye düşünüyorum. Şimdi Lucian genelde Q yeteneğini hem sizi dürtüp hem de minyon dalgasını itmek için kullanmak isteyecektir. E, o yeteneğe göre hareket ederseniz çok fazla problem olmuyor. Rahat ediyorsunuz. Bir de bu adam hangi yeteneğiyle başladı bilmiyoruz. E yeteneğiyle başlasaydı şu an kafamı atlayabilirdi sanki ama. İşte bak bu hareketten bahsediyorum. Hem minyonu biçmek ister hem sizi Q'su ile dürtmek ister. Bu arada iyi bir Z oyuncusu değilim. Hatalarımız olursa affola diyeyim. Gel bakalım beya. Güzel minyon da kafa kafayız. Orada iki tane minyonu kaçıracaktık herhalde artık. Boşuna ileri çıkıp adamdan dayak yememize gerek yok. Bu dakikalar Lucian'ın dakikaları. W'muzu da açtık. Ah o yeteneğin değmesi lazımdı o adama ya. şu değmiş olsaydı burada çok fazla burst ben bu adamı. Yani belki koridorda e, o börsünüzden dolayı da bayağı geriye çıkmak zorunda kalacak. Neyse minyonda geri kalmayalım. Şu minyon dalgasını aldığımızda biz daha üstünüz. Hmm, potunu kullandı. Hem de e, Jumbo'ru fullken Güzel. Şu an bu şekilde gittiği sürece pek problem yok. Koridorda ileride kaldığı için şu an o da temkinli oynamak zorunda. Çünkü arkadan ne geleceğini bilmiyor o da. O da çekiniyor bir yandan. Güzel güzel. Potun da kalmadı. Z'de koridoru şurada tutmak gerçekten çok güzel bir olay. Özellikle böyle erken oyunda size karşı kazanan karakterler varsa. Ah. Arada kaçan o kadar çok minyon oldu ki. Altı levelimize çok az kaldı. Şifa ile birlikte girdiği için daha avantajlıyım. Normalde Purgush'un yapması gereken şey erken oyunda daha agresif davranmak olmalı. Ama bu adam bunu yapmadığı için benim için senaryo güzel. Manası da oldukça azaldı. 6 level'e de yaklaşıyoruz. Daha hızlı ve daha dikkatli davranmalıydım. Adamın sırtını döndüğü noktaya doğru atmam lazım Q'larımı. Manasını özellikle tüketiyor. Burada base'e gitmek istiyor çünkü. Güzel. Yani dediğim gibi 6 level burst'umu kullandığımda %100 kesiyordum. 6 level burst'unu bekledik, kestik. Şuraya bir totem atalım. Vay buralardan çıkmasın. Yukarıya yatık oynayacağım. Şuradaki minyon dalgasını itmem lazım. Tamamdır, güzel. Farmda üstüne skorumuzu çıkarttık. Bu adam üzerine bir tane çizme alıp gelmiş. Biz de bu oyun bazında aslında ninja tabi tamamlayabiliriz ama ben birazcık daha farklı şeyler yapacağım. Farklı bir zed build ile oynayacağım sizlere. İlk etapta kararma alacağız arkadaşlar. Can çalmamızı tavan yapacak. Bir de üzerimize şuradan şu arkadaşı da aldık mı tamamdır. Pot da alayım bu şekilde gidelim. Kararma buildü sayesinde can çalmanızı tavan yapıyorsunuz. Üzerinize... Hydra alıyorsunuz arkadaşlar. Hydra ile birlikte daha da mutant hale geliyorsunuz. Daha da fazla can çalmanız oluyor. Ardından Karabalt'ı tamamlıyorsunuz. Tank bir kompozisyon varsa sonrasında da rahat bir şekilde oyunu domine edebiliyorsunuz. Çok iyileştirme etkisi varsa Zaun Zincir Kılıç alın. Ki bu oyunda Zaun Zincir Kılıç bize lazım olacak. Kullanma dalgası benim için Lucian'dan daha önemli şu an. Kaçırdım. Her minyon için üzülüyorum. Şimdi ufak ufak aslında koridor. Lucian'ı üzerine yıkıp burada rotasyona çıkabiliriz. Shen bot e gitmiş. Güzel. Oraya muhtemelen ulti kullandı. Ulti kullanmasına rağmen bir şeyler elde edebilirler. Güzel, Lucian'dan e, bu sıçrayı almak bence gayet worth. Bir sonraki pozisyonda adamı kesme ihtimalimiz olacak. E, 110 saniye sonra ultimiz geliyor ama sıçrasının bekleme süresi daha uzun. Hatalardan avlanmaya çalışıyorum, onlardan beslenmeye çalışıyorum farkındaysanız. Üzerine ben hata yapmıyorum. Ya, yapıyoruz illa ki tabii de daha minimize tutmaya çalışıyorum. Daha az hata yapan taraf olmak istiyorum. Hadi ben. Hayır. Kule. Güzel. Son anda kule. <laughs> Bize tahmin ettiğimizden daha az hasar bıraktı. Master gitme o adama. Gitme o adama. Canım daha az ya garibim. Ne yapacağım ki ben sana? What? ne oldu mu ölmedim uçucum ya yani olan bir şey yok hatalı oynadım minyon dalgasında arkasına geçtik hasar kule son anda vaz mı geçti? geçiyor Aslında kule vurdu bana şimdi Ninja tabi erkenden tamamlayalım bizim için Hayati önem taşıyor peşinden şuradan şunu alalım şunu alalım şunu alalım pink ordalamadık alamadık Demek ki neymiş? Karşımıza Lucian gelse bile koridoru kazanan pik olmasına rağmen eğer dikkatli oynarsanız, doğru pozisyon alırsanız kazanabiliyor musunuz ki hakim olmadığınız karakterle. Ben Zed'i sık sık oynayan birisi değilim. Hatta hep şunu söylerim. Keşke iyi Zed oynayabilsem. En çok hayal ettiğim şey yani bir karakteri böyle çok iyi oynayabilecek olsam hep Zed'ti. Ninja tabim var ya artık beni burst diyemiyor. Bizim oyun çok fazla koridorda döndü. Lucian farmda üstün aslında. Şu an bayağı kazanıyor bize karşıda. rotasyon yapmıyor. Sürekli koridorda oynuyor. Yani ve bu kadar pasif oynuyor. Bir Lucian oynaması gereken tarz bu değil. Keşke vursaydım bu adamı da kesermişiz. Aa iyi. Bize kaldı. Seni de alalım. Sıçrasını da attı bu adam giderek. W'm dönseydi kaçardık da pozisyondan. W'miz dönmedi. O U, Leon ultisi çok güzel geldi. Arınır daldılar. Da Top lane openlanmış. Güzel. Şu an oyun yüksek ölçüde bize bakıyor. Dediğim gibi bu eşya biter bitmez e, direkt e, Vahşi Hydra'ya yönelebilirim. Ya da rakibin iyileştirmesini kırılabilmek adına dediğim gibi Zaun Zincir kılıca gidebiliriz. Ki karşıda Yumi falan var. Yani çok fazla iyileştirme etkisi olacak. O yüzden gitmek gerekebilir ikinci eşya olarak acilinden. Güzel. Plate daldı bizimkiler. Bir plate daha. Güzel. Adam totemi kırmak pahasına orada burst yemeyi tercih etti. Kurtlarına gitmemiş. Buralarda bir yerde bu ay. Sen ciddi olamazsın ya. Yani şaka gibi ya. Keşke tutuşturma atsaydım adama. Şu an tutuşturma atmadığıma pişmanım. Çok güzel. Şifa da tam zamanında geldi. Haydi bir çıkalım. Yani burada bu jambarıyla adamların bizi kovalaması en büyük hataydı. Yapılmaması gereken bir şey yaptılar. Kovaladılar, kaybettiler direkt. Şuradan bir uzun kılıçta, Dediğim gibi zaun zincir kılıcı ilerleyelim biz arkadaşlar. Normalde ee, gitmem gereken bir Hydra vardı ama bu da lazım olacak. Lucian 30 milyon fark attı bize. Ama adam koridordan ayrılmıyor, rotasyon yapmıyor. Ve sadece minyon kesme odaklı oynadı. Yani e, orta koridor düşün oynayacaksanız bu kadar pasif ve e, sadece minyon odaklı oynamamanız lazım. Rakibi poklamanız gerekiyor. Özellikle Z'de karşı oynuyorsunuz siz oyunu. Ay attığım yeteneklere bak. Rezalet. Güzel, ulti de aldık. Leona'yı bekliyorum şu an. Kaçamayacaksınız ki çocuklar. Sıçrama atmaya gerek var mı? Boşu boşuna da kaçmaya çalıştılar. İyi ki o pozisyonda e, ilk başta yapmamışız o sıçış hareketini. Yoksa bizim için fail olabilirmiş. Beklememiz güzel oldu bence. Burst'ümüzü bu şekilde çıkartmış olduk. Gene sıçraya gerek yokmuş aslında. Ee, arkadan Master geliyormuş. Ben onu dikkat etmedim geldiğine. Bizimkiler burada bir savaş halindeler. Yetişebilir miyim bilmiyorum. zoom'i de var arkada ya devam edemeyiz. Hadi be. Worst dedik ama setle birlikte yetmedi. Adamlar orada direkt engage'i durdurmayı başardılar. Benim altına ihtiyacım var. Şuradaki yampire geç duruyorsa alayım. Minyonda gerideyiz zaten. 40 milyon geriye düştük ama çok da fazla minyon odaklı oynamadım aslında. Sen böyle bakalım. Bak 88 CS ne dakika 16'da. Ben bu vayı yakalar keserim. Aa burada değil. Vay nereye gittin sen? Yumi'yi de düşürdüler. Cık, gidemeyeceğim. Yani dive atmayı denerdim ama riskli. Ultisi multisi varsa ters pozisyonda kalırız hiç değmez o dive'a. Geri çıkalım. 1300 gold'um oldu. Aslında burada iyileştirme etkisini kesebileceğiz adamların. 1.5k paramız var. Ya da dur bakayım. Ruşin şuradan geçmeye kalkabilir belki. Geçmeye kalkmadı. Geldim. Neyse Allah'tan Bakın burada takip etti de skoru aldı? Hasarımız yetmiyormuş yoksa. Base atmasaydı keşke bizim adam. Oo, Şenmen de gelmiş. Kalabalıklar. Ultim yok ya. Bir de iyileştirmelerini kesebilecek bir şeyimiz de yok. Tamam. Hadi bakalım 1900 goldumuz var. İstiyoruz burada savaşmaya. Yine çok fazla gereksiz zorladılar. Bu pozisyon iki kişiler ya arkalarını görmüyorlar. Sürekli inatla e, fight aramaya çalışıyor rakip takım. Kaybediyorlar haliyle. Zaman zincir kılıç da bitti. Tek seferde tamamladık eşyayı. Şimdi artık iyileştirme de kesiyoruz. Saldırı gücümüz 215'e çıkmış. Bunun üzerine Karabalta veya dediğim gibi Hydra'ya gideceksiniz. E, biz muhtemel sürekli Hydra'ya gideriz. Ardından da Seril tercih edebilirsiniz. Hasar veren yetenekleriniz rakibi yavaşlatmanızı sağlıyor. Bu sayede de siz Q'nuzu değdirseniz bile rakibi yavaşlatabildiğiniz için otomatik olarak winliyorsunuz. Zed'in bütün yeteneklerini tutturma ihtimaliniz artıyor. En azından tutturamasanız bile devamında oto ataka rakibi borçlayabiliyorsunuz. Güzel. Can çalması çok fazla karakterin ya. Ah yetişemedik. Seni bir aradan çıkartalım. Daha da fazla altına ihtiyacım var. 15 yetenek hızı çok az ya. Kaçtı bak arkadan. Bitkinlikle tutuştur yedik ha. Anladım abi. Adamların kompozisyon tercihleri... Ve bunu yönetme şekilleri gerçekten çok yanlıştı. Özellikle Lucian bitik durumda. Hiçbir şey yapamıyor. Zaten bu dakikadan sonra Lucian eti gösterebilmesi de pek mümkün olmuyor. Yani göz göre göre trollemiş oldular oyunu. Biraz burası trol artık ya. Biraz değil bayağı trol hatta. Bir tane skor çıkartabildik aradan sadece. Yani dediğim gibi burası bir tık troldü. Daha fazla durmamamız lazımdı da. Sen gel bakalım Tiamat. Üzerine şu arkadaşı satalım. Bir tane de senden alalım. Yani Shen ben ulti kullandı Düşünün yani. Aslında kalkan kıracak bir eşya da alabiliriz. Ee, yılan dişi mesela. Bakın direkt kalkana sahip hedeflere fazladan hasar vermenizi sağlıyor. Kimi matchup bazında hiç fena olmaz. Yumi var, Shen var. Bunların kalkanlarını kırabilmek adına çok işimize yarar. Olmazsa onu tercih ederiz ama ilk etapta bir eşyamız bitsin bizim. Şu eşya çok kritik, ilave zırh termesi de var. Mis gibi. Ya bizim minyonumuzu gördükçe ben biraz üzülüyorum. Hmm, kırmızı güçlendirmeleri duruyor. görüşleri var muhtemelen. İki kere burada bekliyoruz ama büyük hata yapıyoruz. Gel gel. Aldılar gerçi bizimkiler bunu. Burada biri bekliyordu. Tahmin ettiğim gibi. Oy, Veigar'ın hasara bak. Neyse i̇şte Master topladı herhalde orayı. Güzel. Oyunumuz da bitti. 20 skor katkısıyla birlikte bitirdik. Rakip takım da sür verdi. Arkadaşlar orta koridorda Z bu şekildeydi. Umuyorum video gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve not olarak bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.